Evrende ilginç bilgilerin 8 örneği bilim öğrendikçe, seyahat ettikçe veya yaşlandıkça bile, yaşadığımız evren bizi büyülemeye devam edecek. Kim demiş pembe süt diye bir şey olmaz diye? Sütün rengi beyazdır evet, ama su aygırlarında bu durum biraz farklı. İnanılması güç olsa da, su aygırının sütü pembe renkte. Nefes kesici bir nezaket örneği olarak, su samurları el ele tutuşarak uyurlar. Müthiş bir gerçek olan bir denizanasının %95'i sudan oluşur. İlginç bir şekilde, geceleyin sabaha kıyasla 1 santim daha kısa olduğumuz söylenebilir. Bir başka ilginç bilgi, insanların yılda en az 1460 rüya gördüğüdür. Uzun bir istirahat sırasında bir yılanın 3 yıl boyunca uyuyabileceğini kim bilebilirdi? Saçlarımızın ne kadar güçlü olduğunu biliyor muyuz? İnsan saçı, 3 kilo ağırlığı kaldırabilir. Bu saç telinin inanılmaz bir esneklik ve güce sahip olduğunu gösterir. Ve işte son şaşırtıcı bilgi, karıncalar hiç uyumaz. Hayatlarının tamamını çalışarak geçirirler. Hayal edin.